Birleşmiş Milletler Genel Kurul kürsüsünde elinde haritalarla çıkıp asıl ve potansiyel hedeflerini açık eden Netanyahu ve temsil ettiği terör devleti karşısında İslam ülkeleri de Allah için sesini yükseltmelidir. Bebekler kendi kanlarını içe içe hayattan kopartılırken, servet ve şöhret içinde yüzenler, isminin başında emir, sultan, kral ünvanı taşıyanlar bunun hesabını nasıl vereceklerdir? İsrail, Lübnan'ın Litani Nehri'nin güneyindeki bölgelerde hak iddia edip vaat edilmiş topraklar melanetini seslendirirken bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın anlayışına mahkum olmanın neresi Müslümanca bir tutumdur? İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'ya ve Harem-i Şerif'e en şiddet hakaret ve hücumlar yapılıyorken İslam ülkeleri nereye sinmiş, nereye gitmiş, nereye gizlenmişlerdir? Ayıp değil midir? Günah değil midir? Yazık değil midir? Şayet bugün olmayacaksa birlik ve beraberlik iradesinin meşalesi ne zaman yanacak veya yakılacaktır? İslam beldeleri yakılıp yıkılırken, sivil ve masum insanlar topluca öldürürken rahat uyku uyumak, keyif sürmek haram değilse nedir? Devasa boyutlara ulaşan bir insanlık sorununa karşı tarafsızlık pozu vermenin, sırf dönemin hiç kimse kusura kalmasın ama müşrik utanmazlıktan ne farkı vardır? 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız, egemen ve coğrafi bütünlüğe sahip bir Filistin devletinin hayat bulması bölge ve dünya barışı için kilit önemdedir. Kıbrıs'ta söylediğimiz üzere İsrail ile Filistin arasında iki devletli bir sistem tecelli etmelidir. Kalıcı ateşkes gecikmeksizin sağlanmalıdır. Sürdürülebilir barış ortamı kurumsallaşmalıdır. Türkiye ile Suriye işbirliği ve uzlaşma zemininde daha fazla oyalanmadan buluşmalı, İsrail ve destekçilerinin yaygın tehdidine karşı milli güvenlik unsurlarımızın tetikte ve teyakkuzda olmalıdır. Ülke içinde yuvalanmış, hücre hücre örgütlenmiş, yabancı istihbarat uzantılarını deşifre etmekle beraber uyanık halde durmak, milli birlik ve güvenliğimiz için en temel önceliklerden birisidir ve ihmale gelmeyecektir. Türkiye'nin zımnen tehdidine cüret edenlerin, tarihi ve dini motivasyonlarla hegemonya planı yapanların, rehavet anımızı kollayıp aleyhimizde vızır vızır faaliyet gösterenlerin alayını birden tepelemezsek diyorum ki gök girsin, kızıl çıksın. Yaşamak bize zehir olsun.